Öğrencileri olarak toplanmış bulunmaktayız. Hiçbirimiz kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. bir Ocak iki bin yirmi bir gece yarısı bin dokuz yüz seksenlerin askeri vesayet rejiminden sonra ilk kez üniversitemize kurum dışından bir rektör atanmıştır. Bu durum iki bin on altıdan bu yana ağırlaşarak sürmekte olan rektör seçimlerini ortadan kaldıran antidemokratik uygulamaların bir devamıdır. Üniversitemizin akademik özerkliğini, bilimsel özgürlüğünü ve demokratik değerlerini açıkça ihlal eden bu uygulamayı kabul etmiyoruz. Üniversite Senatomuzun iki bin on iki yılında kabul ettiği aşağıdaki ilkelerden vazgeçmiyoruz.
Üniversitelerin herhangi bir kuruluşun etki ve baskısına maruz kalmaması ve siyaset aracı olarak kullanılmaması bilimsel ve toplumsal gelişim açısından vazgeçilmezdir. Üniversitelerde karar alma yetkisinin demokratik yöntemlerle seçilmiş kurullarda ve akademik yöneticilerde olması özerklik için şarttır. Rektör, dekan, enstitü müdürü, yüksekokul müdürü, bölüm başkanı gibi akademik yöneticiler atamayla değil seçimle belirlenmelidir. Üniversitelerin özerk anayasal kurumlar olarak akademik programlarını ve araştırma politikalarını öğretim elemanlarınca veya üniversite kurullarınca kararlaştırarak belirlemesi bilimsel özgürlüğün ve yaratıcılığın şartlarındandır. Üniversitemizin tüm bileşenleriyle birlikte bu ilkelerin takipçisi olacağız.
Boğaziçi öğrencileri olarak bizim asıl gayemiz rektörün atanarak değil, seçim, seçimle öğretim üyelerimiz tarafından göreve getirilmesidir. Biz bugün burada İstanbul'daki öğrenci arkadaşlarımıza ve okulumuz akademisyenlerimize elimizden geldiğince destek olmak, hakkımız olanı almak ve sesimizi duyurmak için bulunuyoruz. Bunun ötesinde bir amacımız yoktur. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Kayyum rektör istemiyoruz. Melih Bulu rektörümüz değildir. Ya hep beraber ya
Ya hep beraber.
Ya hiçbirimiz, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.